Değerli Beşiktaşlılar, hepinize günaydın, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şu anda yollarda olan Beşiktaşlılar da var, ekrandan bizleri izleyen Beşiktaşlılar da var. Genel kurulumuzun değerli üyeleri, değerli kurul başkanlarımız, bizi ekranları başında izleyen çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, gençler, çocuklar. Hepinizi yönetim kurulum adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün tarihimizde ilk kez stadımızda bir genel kurul yapıyoruz. Yapmış olduğumuz planlamada Mayıs ayı güzel bir ay. Baharın gelişi ve güzel bir hava beklentisi her zaman bu şekilde plan yapmamıza fırsat verdi. Ama bugün yağmurla başladık. Öğleden sonra hava biraz daha toparlanacak. Öyle bilgiler geliyor. Düzenimizi bozmak istemedik. Yolda gelirken sıkıntı çekmiş olan üyelerimiz vardır. Burada yine üşüyen üyelerimiz olabilir. Onlara localarımızı açtık. Localarda her türlü ısıtma sistemimiz de mevcut. Dolayısıyla burada hep birlikte yağmurlu bir günde görmüştüm seni bestesini de söyleyebiliriz. Tribünler ısınmaya başladı. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bazen sporcular kritik bir maça güneşli havada çalışır ama maç saati geldiğinde bir yağmur bastırır. Böyle bir gün bugün pırıl pırıl gökkuşağını görmek için yağmuru yaşamak gerekir. Bugün Onursal Başkanımız Süleyman Seba'nın İnönü Stadı'nın açılış maçında ilk golünü attığı deniz tarafındaki eski açıkta buluştuk. Kurucularımızdan Onursal Başkanımıza Beşiktaş'ın 121 yıllık tarihinde şehit düşmüş, gazi olmuş, bu sahadan, bu tribünlerden gelip geçmiş tüm Beşiktaşlılara Allah'tan rahmet diliyorum.
Beşiktaş ilk kadın sporcusunu eskrim şubesinde yetiştirmiş. 1936 yılında Berlin Olimpiyatlarında Halet Çambel katılmış. Halet Çambel'in yanındaki hanımefendi de Suat Fetgeri. Sayın Fetgeri'nin kızı. Halet Çambel, Beşiktaşlı Türkiye'nin ilk kadın profesörü ve Hititoloji konusunda dünyanın en önemli insanlarından biriydi. Ve dün akşam Beşiktaş'ın sporcusu Nesrin Baş 62 kiloda 2024 Paris Olimpiyatlarına katılmaya hak kazandı. Bu bizim hayalimizdi. Kendisini tebrik ediyoruz. Değerli Burhan hocamızı, Sayın Ekrem Keçoğlu'nu, Kadir Kılıç'ı bu konuda gösterdikleri tüm çabalardan dolayı camiamız adına kutluyorum. Sizlere bugünkü tüzük tadil konuları hakkında kısa bilgilendirme yapmak istiyorum. Kulübümüzün anayasası olarak kabul ettiğimiz tüzüğümüzde çağın gereklerine uygun, 3 Aralık'ta size verdiğimiz sözlere ve proje vaatimize uygun, üzerinde profesörlerin, hukukçuların, kulübümüzün seçilmiş kurullarının ortak olarak çalışarak yaptığı değişiklikler sizlere bugün sunulacak. Yeni tüzüğü okumadım ama şöyle diye başlayan sözleri üzülerek izliyoruz. Beşiktaş'ta yaşanan değişimi hala görmemekte ısrar edenler var. Tüzüğe yönelik gerçekçi eleştirilerin ise Beşiktaş'a mutlaka faydası olacaktır. Beşiktaş halkın takımıdır. Genel kurulumuz ne derse o olur. Değerli Beşiktaşlar, İnönü Stadı'na sadece bir tüzük değişikliği nedeniyle birlikte çalışmaya geldik. Beşiktaş kurulduğu 1903'ten bugüne dek en üst düzeyde yarışın içindedir. Beşiktaş için yarış bitmez. 23 Mayıs bizim için çok önemlidir. Biz 3 Aralık'ta emaneti almaya nasıl geldiysek bu emaneti yine gelecek nesillere bırakacağız. Beşiktaş bu tüzük değişikliğini tamamladığı zaman ailenizde, iş yerlerinizde, sokakta gururla dolaşacaksınız. Oluşan yenilikleri Türkiye'deki başka kulüpler örnek alacaktır. Beşiktaş bugün bir kez daha Türk sporunun ilklerini genel kurula sunacak. Teknolojideki değişim hızı şaşırtıcı boyutlarda.
Bu gelişen teknolojik hız bazı ilerideki tüzük değişikliklerinde yeniden önemli konuların gündeme gelmesine neden olabilir. Albert Einstein ne demiş? Zekanın ölçüsü değişme yeteneğidir demiş. Şimdi genel kurul üyelerimizde huzurunuzda bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Tüm büyük değişikliklerden önce kaos gelir. Biz bir kaosun içinde seçime gittik ve halen sıkıntıları çözmeye çalışıyoruz. Bu tüzük yönetimin tüzüğü değildir. Yönetim sadece kendi projelerinde öngördüğü bazı maddeleri tüzük kuruluna sunmuştur. Ve bugün bu sunumlar sizlerle internet sitesinde paylaşıldığı gibi bugün de birer birer üzerinden geçilecektir. Bu tüzük taslağı Başkan eski dekan Profesör Dursun Arıkboğa, alanında uzman 9 hukukçu, bir hukuk profesörü, bir akademisyen profesör, 3 akademisyen doktor, yeminli mali müşavir, vergi müfettişi, 12 divan kurulu üyemiz, Divan Başkanlık Kurulu'ndan 3, Denetim Kurulu'ndan 3, Disiplin Kurulu'ndan 1, Seçme Sicil Kurulu'ndan 1 ve Yönetim Kurulumuzdan 4 üyenin yer aldığı bir grup çalışmasıyla yapıldı. Tüzük taslağı 17 Nisan'da ilana çıktı. Bu tüzük Beşiktaş'ın halk içerisinde büyümesini sağlayacaktır. Programımızda yer alan üniversiteli gençlerimiz, kadınlarımız, çocuklarımız, yeni doğan bebeklerimiz için Beşiktaş üyeliğinde avantajlar gelmektedir. Şehit aileleri, gaziler, olimpik ve paralimpik sporcular için üyelikte kolaylıklar gelmektedir. Örneğin Nesrin olimpiyatlara katıldığı anda Paris'e kulübe otomatik üye olacaktır. Yine şehit aileleri, yakınları ve gazilerimiz, örnek vermek gerekirse acı örnektir ama 10 Aralık 2016'da yaşanan faciada kaybettiğimiz 47 şehitimiz var. Bunların yakınlarından Beşiktaş'a üye olmak isteyen otomatikman üye olacaktır.
Bu tüzükteki yönetim talepleri ilklere imza atarak Türkiye'nin tüm spor kulüplerine örnek olacaktır. Hatırlarsanız 3 Aralık'ta verdiğimiz sözlerden biriydi bunlar. Biliyorsunuz Beşiktaş Dijital App çalışmaları sonuca ulaşmak üzere ve Haziran'da Allah kısmet ederse lansmanını yapacağız. Bu tüzük sonrasında eğer genel kurulumuz onaylarsa elektronik ortamda genel kurul, yani bugün bu toplantıya katılamayan evinden oylamaya katılabilecek örneğin. Elektronik ortamda yönetim kurulu, elektronik ortamda oylama, elektronik ortamda kulübe üye olmak, başkan adaylarımızı elektronik ortamda imza vermek, üyeliklerle ilgili tüm işlemleri elektronik olarak yapabilmek mümkün olabilecektir. Kulübümüzdeki evrak yığını da tarihe karışacak, daha modern bir yapı yerini alacak. Daha iyiye gitmek için iyiden vazgeçmekten korkmayacağız. Beşiktaş gelecek yıllarda yine benzer yeniliklere ayak uydurmak amacıyla tüzüğünde değişiklikler yaparak örnek olmayı ilke edinmelidir. Değişim kaçınılmazdır. Büyüme isteğine bağlıdır. Kelimeler ise çoğu değişimin başladığı yerlerdir. Değerli Beşiktaşlar, tüzük taslağını Sayın Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak, Spor Hizmetleri Genel Müdürü Sayın Doktor Veli Ozan Çakır, Spor Kulüpleri Dairesi Başkanı Emre Şahin bizzat inceleyerek bize gerekli değişiklikleri yaparak kurulumuza teslim etmişlerdir. Kısa zamanda verilen bu çalışma, bu değerden dolayı tüm yöneticilerimize, devlet görevlilerine, başta Sayın Osman Aşkın Bak olmak üzere yönetim kurulu ve camiam adına teşekkür ediyorum. Bu tüzük tarihimizde ilk kez yönetimde keyfiliğe esastan son vermektedir. Biz geldiğimizde gördüğümüz kritik bir nokta vardı. Yönetim kurulu başkanı tek imzayla her şeye imza atabiliyordu. Böyle şey olmaz dedik ve kurula özellikle bildirdik ve iki imza şartı olması gerektiğini söyledik. Çünkü birisi hata yaparsa diğeri kontrol edebilir ya da daha önceki başkanların kendi aralarında ibralaşmalarında olduğu gibi bir başkan tek başına Beşiktaş'ın en kritik davalardan birinin ibralaşmasına hukuki gerekçeler olmadan imza atamazdı. Attılar.
Bundan sonra kimse kendi isteğiyle hukuki gerekçeler olmadan bu imzayı atamayacak. Yine tüzüğümüzde hatırlıyorsanız söylemiştim. Akaretleri 2044'e kadar kiralıyorlardı. Fulya'yı kaç yıllığına kiralamışlardı kendi binamızı? 25 yıllığına. Biz bu tüzükte diyoruz ki yönetim kurulları 10 yıldan fazla bir kiralama yapamaz. Uzun süreli kiralayamaz. Şimdi ekranda size bir şey göstereceğim. Getirin binalarımızdan birisi. Biliyorsunuz bu bina bizim dediğimiz zaman özellikle 30 yaşa kadar olan gruplardan hiçbirisi bu binanın bize ait olduğunu bilmiyordu. Ve üzerinde bize ait olmayan oranın kiracısının ismi yazıyordu. Haklı serzenişimizi dile getirdik ve bu yazının buradan kalkmasını istedik ve binanın bize geri teslim edilmesini istedik. Kendisi bizim endişelerimizi hassasiyetle dinledi ve bunu o zaman gereğini yerine getireceğini söyledi Sayın Aşçıoğlu. Fakat Hukuk Kurulu Başkanımız Sayın Mimir ve ikinci Başkanımız Hüseyin Yücel geri adım atmadı ve biz tahliye davası açtık. Tahliye davasında çok kuvvetli bir yere geldik. Dün itibariyle sizle bir iki resim paylaşmak istiyorum. İkinci resim gelsin, yazı sökülmeye başlandı. Dün çektirdiğimiz resmi koyalım. Dünkü resmi, yazı tamamen kalktı. Bundan sonra ne olacak? Bunu yazdıracağız buraya. Beşiktaş mallarını tek tek geri alacak. Herkesten alacak. Haksızlığa son verecek Beşiktaş. Yine bu dava devam edecek. Anlaşmaya da gidiyoruz. Hüseyin Bey ve Altın Hanım bizzat yürütüyor. Sayın Aşçıoğlu bu konuda son derece duyarlı. Biz diyoruz ki kira arttırımı istemiyoruz. Hiçbir anlaşmaya gitmeyeceğiz. Binayı komple Beşiktaş Jimnastik Kulübü'ne devredeceksiniz. Bu da anlayışlı karşılıyor. Biz bu anlaşma bittiği zaman da camiamızla bunu paylaşacağız.
Kendilerine de teşekkür edeceğiz. Beşiktaş Fulya meselesindeki en önemli adımlarımızdan birisi de çözülecek. Ama bu burada bitmiyor. Sorunlarımız çok büyük. Akatlar'da aynı sorunlar var. Fulya'da biliyorsunuz gece kulübümüz var. Pendik'te nargilehanemiz var. Dün Beşiktaş Belediye Başkanı'yla konuştum. Sayın Akpolat'la. Yarın 1903 Mehmet Üstünkaya tesisleri boşaltılıyor arkadaşlar. Boşaltılıyor. Ve kulübümüz inşallah orayı devralacak. Sayın İmamoğlu'yla konuştuk. Gittik ziyaret ettik. Çilekli'yi tekrar devralacağız. Bunların hepsini tek tek yapacağız. Uzun süreli kiralamalarda 5 yılda bir yeniden değerleme şartı getiriliyor yeni tüzüğümüzde. Genel kurula sorulmadan yapıla gelen işlemlere genel kurul şartı getiriliyor. Denetim kurulunun yetkileri güçlendiriliyor. Daha da güçlendirilsin. Bu hale gelmezdik güçlü bir denetim kurulu olsaydı. Kimseden tavsiye, talimat alamaz maddesi ekleniyor. Denetim kuruluna seçilme liyakatı yükseltiliyor. Tüm kurullara seçilmek için kıdem şartı düşürülüyor, kapsayıcılık artıyor. Beşiktaş modern devrime katılıyor. Şu anda kadınlarımız burada %10 bile değil şu katılımda, farkında mısınız? Her kurula 2 tane minimum kadın üye şartı getiriliyor. Yeni üye referansı 35'e yükseltiliyor ki sahte imzalar atılmasın artık, herkes 35 kişiye referans olsun. Çünkü Denetim Kurulu'nun evvelsi gün bize sunmuş olduğu raporda, onu da getirin arkadaşlar. 5700 mü rakam orada? 5700'ün üzerinde üye maalesef farklı şekilde kaydedilmiş. Bunların hepsi tespit edildi. Hepsi tespit edildi. Disiplin Kurulu ve Yönetim Kurulu gereken işlemleri yapacak. Bundan sonra kimse de buna cesaret edemeyecek. Bu kulüpten elinizi çekin. Tekrar ediyorum, bu kulüpten elinizi çekin. Bakın burada 5751 üye tüzüğe aykırı ve şüpheli olarak üye yapılmış. Rakama bakın.
305 üyenin referansı vefat, istifa veya üyeliği düşen kişiler tarafından yapılmış. Çok dramatik konular. Daha fazla uzatmayayım, üzülmeyin. Sizlerle bunların hepsini paylaşacağız. Çok dramatik şeyler var arkadaşlar. İmza taklitlerini falan söylemiyorum. İmza taklitlerini söylemiyorum. Ayrıca niye buna tenezzül ediyorlar ya? Sokaktaki Beşiktaşlı buraya üye olmak için can atıyor. Bunlar tomar tomar paralarla kendi üyelerini buraya yapmaya çalışıyorlar. Beşiktaş'ta bundan sonra bu tip hakimiyet bitmiştir. Beşiktaş'ta yönetimi Beşiktaş'ın kendisi seçecektir. Gruplardan, muruplardan artık bundan sonra kimse medet ummasın. Beşiktaş'ta her bireyin oyu Beşiktaşlı'yı seçecektir. Bugün huzurlarınızda Türk sporunun 121 yıllık çınarı Beşiktaş'ın tüm seçilmiş kurulları bu tüzük üzerinde konuşarak, tartışarak, uzlaşarak geldik. Bu gök kubbede hepimiz birlikteyiz. Hepimizin tek derdi var. Türkiye, vatanımız Türkiye ve Beşiktaş. Burada fikir ayrılıklarımız olabilir. Hiç önemli değil. Herkes gelir fikrini söyler. En medeni şekilde bu kürsüde konuşur. Kulübünü yıpratmadan, şahısları yıpratmadan fikrini söyler. Beşiktaş'ta bundan sonra herkes konuşacak. Herkes kenarlarda, köşelerde dedikodu yapmayacak, iftira atmayacak. Gelecek burada konuşacak. Burada düşüncesini ifade edecek. Ben şöyle duydum, bu böyleymiş demeyecek. Bu Beşiktaş'ta özlenen bir tablodur. Beşiktaşlı konuşacak. Beşiktaşlı susturulmayacak. Hatırlıyorsunuz bu kürsüden kovalanan üyelerimiz vardı. Biz herkesi dinleyeceğiz. Hakaret içermeyen, iftira içermeyen her teknik konuyu biz burada dinleyeceğiz. Üzerinde uzlaşılan bu tüzük tadil çalışması Yüce Genel Kurul tarafından sizlerin onayınıza sunulacak. Ve en önemlisi son 23 yılda yaşananlar bir daha yaşanmayacak. Biz Beşiktaş'ı büyüklerimizden gururla emanet aldık. Bizden sonrakilere gururla teslim edeceğiz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.